Hülya'cığım siz buradan bir yere gidecek misiniz?
Yo Yelda abla.
İyi, gidin o zaman. Yani gidebilirsin.
Yelda abla senin kafada biraz gidiyor bazen. Yani akşam misafir gelecek ya eve.
Aa, ben de onun için söylüyorum ya, değil mi? <laughs> Aa, Volkan, Ayşe burada mı? Çok acil bir yere gitmemiz lazım da.
Bilmiyorum Yelda teyze.
Aa, nesi var bunun?
Ay ne bileyim. Ha, Samoş'um da orada. Akşama sana bol şans. Yani biz gelemesek de malum yeni gelirle çok ihtiyacın olacak.
Ay şekerim, asıl sana bol şans. Senin benden daha çok ihtiyacın olacak. Malum çapkınlık bir kere kanına işledi artık. Aman dua et de çapkınlıkta kalsın değil mi ama? Senin zaten çocuk da olmuyor. Ya başka birini bulursa? Hı? Hadi hoşça kal.
Samet ya. Dur ben bir Yelda'yı halledeyim de sana şimdi göstereceğim.
Alo.
Alo. Nazmiyeciğim nasılsın dün geceden beri?
İyiyim de ne oldu? Ayşe bir şey mi oldu?
İyi iyi canım. Ben seni başka bir şey için aramıştım.
Ay, kusura bakmayın ya. Ben de böyle aramamız sormamız yok ya bizim. O yüzden bir insan telaş yapıyor yani.
Ya ben sizi bugün müsait misiniz diye sormak için bir rahatsız ettim.
Yani müsaitiz, bir şey yok işte. Buse bir kreşe gidecek servisle. Ondan sonra gelecek, bir çekirdek falan çitleriz. Bir şey yok yani.
Diyorum ki siz bugün bize gelseniz. Neden diye soracak olursam bizim çok yakın aile dostlarımız gelecekler. İsterim ki siz de olun.
Bir tabii bir anneme bir sormam lazım ilk önce. Bir saniye.
Anne, çaya çağırıyor bizi Hülyalar.
Tabii kızım gideriz. Davete icabet etmek lazım.
Olur diyor annem.
Canım, bu arada ben dün gece babamın aldığı ürünleri kullandım. Kız inanılmaz fark etti.
Ya öyledir sağ olsun.
Bak ben diyorum ki hani elinizde varsa siz onları da getirin. Zaten hanım hanımayız. Biz otururuz böyle geniş geniş o ürünleri deneriz, bakarız. Ne dersin?
Ay vallahi de, yeminle mi? Tamam, tamam kız, ben hepsini getiririm. Tamam sen merak etme. Ben bir toplayayım, kapatayım. Hadi görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.
Hadi görüşürüz. Sen görürsün Yelda.
Anne hadi hazırlan, makyaj malzemelerini de al, Ayşe'ye gidiyoruz. Zengin oluyoruz, zengin.
Allah Allah.
Ay dün gece de ben Hülya'nın günahını aldım ha. Neyse boş ver. Hadi Buse annem, hadi gel.
Tamam anne.
Hadi güle güle babaannem.
Güle güle babaanne.
Ben götürüp geliyorum.
Güle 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 güle.
Kimdi o fingir fingir konuştuğun kız Samet ha?
Hülya Gonca o.
Ben Gonca Monca Mahmut ismini sormadım. Kim bu kız? Ne bu? Hayatındaki yeri ne senin?
Ya Hülya çiçeğim, kız burada asistanlık yapıyor. Öyle getir götür. Arada da hoşbeş yapıyoruz yani.
Hoş beş! Bak bir daha senin bu kızla böyle fingir fingir kıkır kıkır konuştuğunu göreyim. Vallahi şu bastığın yere dinamiti döşerim, patlatırım bu binayı.
Hülya'm yapar mıyım ben öyle şey? İki gözüm önüme aksın, sabaha kalkamayayım. Yapmam. Ben de diyorum niye kızıyor bu şimdi ya, anlamadım.
De Ayşe ile elti olmak da varmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?